Herkese merhaba, Ahmet Selim Şimşek ben. Bugün size bir kedinin hikayesi anlatmak istiyorum. Kedi de geçenlerde bana gecenin yarısı gelmişti. Ama nasıl bir şekilde gelmişti? Gözleri ikisi kapalı. Yani kedinin iki gözü görmüyor. Kedinin iki gözü bildiğiniz full enfeksiyonlu. Kedi hiçbir şey görmüyor. Ben de tabii ki o anda o kedi öyle görünce her zaman tedavi etmeye kararlıyım. O durumdaki bir kedi gördüğüm anda. Kedi de yabancıdan gelmedi bana. Çünkü ne yapacağını bilemedi arkadaş. Getirdiler. Beni gecenin yarısı aradılar ve kedi bana getirdiler. O anda kedi aldım ve eve götürdüm. Çünkü gece on iki gibiydi. Eve götürdükten sonra kedinin gözlerine ilk müdahale ettim. Veterinere tabii ki videosunu çektim. Fotoğraflarını attım. Bana dedi ki bu şekilde yap, bu şekilde ilk müdahaleni yap demiş bana veterinerlere. Ben de tabii ki gazlı bir bezle yavaş yavaş hafifçe tek yöne sildim. Gözlerini, iltihabını iyice biraz bir temizledim. Öyle diyeyim ben size. Ardından bir göz damla kullandım. Çünkü evimde her zaman üç beş damla bulunuyor. Farklı damlalar. Çünkü her göz tedavide farklı damla kullanabiliyor arkadaşlar. Bu sefer damlattım damlayı ve en sonunda Temarisin krem sürmüşüm gözlerine. Özellikle veterinerlere her zaman tavsiye ettiği bir krem var o şekilde arkadaşlar. Ona sürdüm, kedi bir rahatlattı. Kediye tabii ki de mama da verdim. Baya bir yemek de yedi kedi. O anda doydu. Sabah dokuz olmadan ilk işim tabii ki dükkana gelmeden onu veterinerlere götürmekti. Veterinerler gördüğü anda kedinin durumu dedi ki bunun durumu tabii biraz kritik. Çünkü kedi iki aylık biri değildi. Getiren kişiler de ileride bir lokanta var. Lokantanın önünde bulmuşlar kediyi bu arada. Yani kediden hiçbir şey bilmiyorum açıkçası. Veterinerlere götürdüm ve tedavi görmeye başladı. E şimdi kediyi bilmiyoruz. Kedi alırız, biz tedavi ederiz. E kaçar, gider, bulamayız, saklanır. Çünkü hafif bir ürkekti o kedi o dönemde. Kedi bu sefer veterinerde bırakmaya karar verdik ve tedavisini başlattılar. Şimdi bir ay boyunca toplam veterinerde kalan olan kedi tedavisini yakından takip ettim aynı zamanda. Gittim sürekli baktım ne durumlar, gelişmeler, gözler ne durumda, kendisi ne durumda. Ama bu sıralarda kedi aşırı uysal oldu. Çünkü bulduğumuzda ürkek olabilir, gözü görmüyor, gözü görmüyordu diye yakalayabildik kediyi. Ama kedi zaman içinde veterinerde tedavi gördüğü anda baya bir uysallaşmış kedi, öyle diyeyim ben size.
Kedi yani bayağı bir sevimli olmaya başladı aynı zamanda. Şimdi iki hafta geçtikten sonra gözünün birinde biraz bir risk görmeye başladılar. O risk de nedir arkadaşlar? Bu gözü almak zorunda kalabilirler. Tabii ki mücadeleye devam ediyoruz ve kedinin tedavi devam olmasını istiyoruz ve bir şekilde o bir gözü de kurtarmaya peşindeyiz. Çünkü bir gözü iyi açıldı ama diğer gözü maalesef hiç iyi değildi. Ama biz kararlıydık, hala devam edelim. İki hafta süren tedavi daha uzattı, uzattılar tedaviyi. Maalesef o bir gözünün bir çaresi yoktur. Bu sefer ameliyat yoluyla gözüyü almak zorunda kaldık arkadaşlar. Yani bizim veterinerler gözünü aldılar ve o şekilde yaşamaya devam edecek kedi. Yani bir göze yaşamaya devam edecek. Çünkü maalesef o bir gözünü kurtaramadık. Bu sefer kedinin ameliyat olduktan sonra ve bir gözü iyileştikten sonra kısa bir süre sonra eve getirdim ve diğer kedilerle tanıştırdım. Yani evde zaten bir çok say kedi var bende. Kendim de bazen artık saymıyorum. Sürekli yeni kediler geliyorlar. Hem mama yemeye, hem yerleşmeye, hem sevilmeye. Yani benim evim önünde, aşağıda balkonda, ön tarafta her zaman baya bir kedi var. Kendime ait zaten baya bir kediler var. Görebilirsiniz zaten sürekli. Kedi daha dediğim gibi iki aylık bir de değildi. Kafesi açtım. Diğer kediler hepsi zaten kafesin etrafı sardılar. Merak ettiler. Bu kedi ne olmuş bu kedi acaba? Kedi çıkarttım, mama verdim. Ama maalesef bir iki kedi hiç de hoşuna gitmedi kedinin gelmesi ve kediyi dövmeye başladılar. Tabii ki ben de araya girdim. Ama kedi iki gün içinde hepsine alışmış. Tuvalete, tuvalete de gitti, rahat yemeye de başladı ve neredeyse ilk dövdüğü kedi onunla en iyi arkadaş oldu şu anda. Beyaz bir kedim var. Onunla şu anda çok çok güzel arkadaş oldular. Sürekli beraber de takılıyorlar. Ve kedi bu şekilde huzurlu bir şekilde şu anda evimde yaşıyor arkadaşlar. Hayatını kurtardık mı? Kurtardık çok şükür. Bir gözünü kurtarabildik. Kurtarmasaydık bu kedi ölüp gidecekti. Yani bir ay tedavi sonunda pozitif bir başarılı aldık. Öyle diyeyim ben size. Yani hayatını kurtardık. Bir gözünü kurtarabildik. O şekilde şu anda evimizde yaşıyor. Yani size burada anlatmak istedim arkadaşlar. Aynı zamanda size ne demek istiyorum burada? Bir gözü enfeksiyonlu bir kedi gördüğünüz anda kendiniz müdahale etmeyin lütfen. Veterinerle görüşmeden önce mutlaka siz tedaviye başlamayın. Çünkü her göz hastalığı farklıdır. Her göz hastalığının farklı bir ilacı vardır. Antibiyotikli damla mı, antibiyotiksiz damla mı veya sadece krem mi veya hiçbir damla gerekmiyor mu? Onun için arkadaşlar yavru kedi gözleri çok hassas oluyorlar. Mutlaka ve mutlaka veterinerlerle görüşün. Ondan sonra tedaviye başlayın. Çünkü Allah korusun ama bir hatayla maalesef ömür boyu kör kalabilirler hayvanlar arkadaşlar. Onun için veterinerlerle görüşmeden önce hiçbir ilaç kullanmayalım. E bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.